Ya Antep'ten geldik Bursa'ya. Antepli Özlem Hanım bize Antep yemeklerini Bursa'da tattırdı. Doğru mu? Doğru mu? Azra, doğru mu? Doğru. <laughs> Ya Özlem, şunları bize bir anlatır mısın? Çok ilgimi çekti. Bakın.
Tabii memnuniyetle.
Yani neler yapıyor? Bunlar bakır tel dedin, değil mi?
Evet, bunlar bakır tel. Normalde Osmanlı döneminden gelen bir sanat bu. Filografi isimli.
Hı hı.
Burada tellerle çalışılıyor. Çiviler çakılarak desenler oluşturuluyor.
Hı hı.
Biz de bunları AutoCAD programıyla modernize hale getirdik.
Hı hı.
Sayfamız var. Clue Arts isimli bir Instagram sayfamız var.
Hı hı.
Orada da iki teknikte bu tablolara çalışıyoruz. Biri filografi, biri de epoksi reçine ile yaptığımız tablolar.
Hı hı.
Tamamen mekana özel. Mimarlar, müşterilerimiz hangi ebatta isterse, hangi renklerle isterse bu tabloları hazırlayıp onların adreslerine gönderiyoruz.
Hı hı. Dubai'ye sattın.
Yurt dışı, yurt içi her yere satışımız oldu.
Ondan sonra bu da çok güzel ya. Müthiş bir şey. Şu nazarlık gibi bak. Şurada.
Bu da epoksi reçine ile yapılan bir teknik.
Ama bu taş şurası değil mi?
Evet, orası doğal taş. Bazı müşterilerimiz doğal taşları istiyor ama çoğu zaman gerek kalmıyor. Çünkü çok boyutlu bir tablo zaten. Çok albenili, çok gösterişli, pek başka şeye benzemeyen bir hali var.
Bunlar cam.
Onlar cam.
Temperli cam.
Evet.
Bunlar şey olmuş.
Sonradan biz onları renklendiriyoruz. Evet.
Boyadınız. Ondan sonra bu yine taş.
O da yine doğal taş.
Taş.
Orada mimar...
Ve bu üç parçadan oluşuyor.
Evet, bu üç parçadan ama...
Tabii çok iyi monte edilmesi lazım gittiği yerde.
Evet, evet.
Yani yoksa kötü olur. Yani birazcık eğik olsa. Ama müthiş çalışmalar ya.
Evet. Devamını görmek isteyenler Clue Arts'a bakarsa çok farklı modelleri orada görebilirler.
Tamam. Azra, annen neler yapıyor neler. Üç çocuğa bakıyor bu eve. Bir de bunlarla uğraşıyor. Ay sen var ya sen. Şu da çok güzelmiş ya. Baksana. Müthiş.